20 dakika var dersine.
Ali yine bakacak yüzüme. Ve bir sürü laf dolacak ağzıma.
Söyleyemeyeceksin.
Kesin en leş zamanda saçmalayacağım.
Şurası var ya şurası. Artık aklım muhatap bile almıyor.
Ben çok kızıyorum kendime Barış ya. Kafa gözle alacağım kendime sonunda.
Tamam. Hadi kalk.
Nereye?
Bildiğim bir yöntem var.
Sorumu tekrar ediyorum. Nereye?
Yaprak. Bir çözümüm var diyorum. Eğer bunu yaparsak doğru zamanda doğru sözcüklerle gelecek o itiraf. Hadi gel.
Ha, görürsem söylerim.
Senin kafanı boşaltalım biraz. Hadi.
İşe yarayacak mı gerçekten?
Bilmiyorum. Ben de yarıyor. Hadi.
Ya Barış senin sırtın iyi mi peki? Ben vuracak bir yer bulurdum vallahi sen otursaydın.
Bir şeyim yok benim sen. Zaten yani.
Zaten ne?
Tamam hadi vur.
Zaten ne? Yormayacak mıydın kendini?
Yok hayır tamam hadi. Gel.
Nasıl?
Ha, vurdun mu şimdi sen anlamadım. Vur bakayım bir daha. Ya, fena değil. Umut vaat ediyorsun. İşte bu. Bana bunlarla gel.
Bırak beni.
Yo. Ben halinden memnunum.
Bilerek yaptın. Barış bırak.
Kaçma artık amacım. Ne gerçeklerden ne de benden.
Barış ne olursun bırak. Ben geç kalacağım bak.
Sorun değil. Ben yetiştiririm. Alışırım. Yaprak. Bak ben seni seviyorum. Kaçma artık.
Ben seni sevmiyorum.
Ben de bunu diyorum.
Barış.
Kalbin farklı atıyor değil mi? Aklını muhatap almıyor.
O şeyden, o korkudan. Bir ani şey yapmandan. Ani şey yaptın.
Emin misin?
Eminim ben biliyorum öyle o yüzden oldu.
Yaprak. Artık kendine yalan söylemeyi bırak.
Bir daha, bir daha sakın bana böyle bir şey yapma. Sakın.
Zırhın delindi ama o zaman kız.
Kalbinin sesini duyuyorum.
Ah Barış, ben sana borçluydum. Bugün de borçlandım. Ama sen duracağın yeri bilmiyorsun.
Ben mi bilmiyorum? Asıl sen bilmiyorsun duracağın yeri.
Ne?
Evet, bilmiyorsun. Durman gereken yerin gerisindesin. Ben ileri gitmiyorum Yaprak. Sen geride duruyorsun. Ben cesur değilim. Sen korkaksın.
Saçmalıyorsun.
Aşık olmaktan bile korkuyorsun. Bunu kendine itiraf etmekten bile korkuyorsun hatta. Ama sen korktukça onlar benden daha çok nefret edecekler. Küçücük bir sır var. Onu itiraf etsen her şey çözülecek. Ama senin buna bile cesaretin yok. Benim için yok. Kendin için yok. Ali için bile yok.
Barış yeter. Yeter. Lütfen yeter.
Bir karar ver Yaprak artık. Ya bu yalanın içinde kaybolacağız ya da gerçekle yüzleşeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.